Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Kıyak. Bugün sizlerden gelen soruları... Aynı soruyu çektiğimi söylesin. <laughs> Başlıyoruz. Abi neredeyim ben? Soruyu kaçırdım. Dur. Abi ilk soruya baksana ya. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Kıyak. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız ve başlıyorum. Sanatla aran nasıl? Arkas Sanat Merkezi'ni beğendin mi? Çok güzel bir soruyla başladık. Şimdi olay şöyle arkadaşlar, ben 20'li ve 30'lu yaşlarım arasında bir keşke dediğim dönemdir. Kendi özel hayatımla ilgili. Bu dönemde ben sanatı çok kaçırdım, müziği çok kaçırdım. Bu yüzden gerçekten keşkelerimden biridir bu. Nasıl bir hırs, voleybolcu olma arzusu, nasıl bir istek ağır bastıysa hayatımın çoğu kısmını voleybola harcadım. Kendi sosyal hayatımda kendime vakit ayırmayı unuttuğum bir dönemdir bu 10 yıldır. Şimdi o açığı kapatmaya çalışıyorum. Daha fazla müzik dinleyerek kaçırdığım dönemi yakalamaya çalışıyorum. Daha çok kitap okumaya çalışıyorum. Sanatla aramı iyi tutmaya çalışıyorum. Ve evet, sorunuzun cevabına gelirsek Arkas Sanat Merkezi'ni gezdim. Herkese de tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yer. Ücretsiz ve Arkas bu konuyla ilgili gerçekten çok yatırım yapıyor. Bu yüzden de teşekkür etmek istiyorum. Kitap tavsiyesi verir misin? Kitap tavsiyesi Grange'ın bütün, ben roman çok seviyorum. Özellikle gizem polisiye. Ben Grange'ın aşağı yukarı bütün kitaplarını okudum. Eğer böyle sürükleyici bir roman, gizem, gerilim tarzı bir şey istiyorsanız polisiye, ben Grange'ın kitaplarını tavsiye ederim size. Güzel sorular geliyor. Kaç yaşında voleybol yeteneğini keşfettin? Ben 8 yaşında çok haylaz bir çocuk olduğum için babam benimle baş edemedi, yani ailem. O yüzden beni devlet su işlerine çalıştığı için devlet su işlerinin yaz okuluna verdi. Birisi basketbol, birisi judo, birisi de voleyboldu zaten. 3 branş vardı. Basketbola zaten beni almadılar. Çok kısaydım ben. Filenin altından, yani o dönem filenin altından normal yürümeyle geçiyordum. Judoyu da babam beğenmedi, bilmiyorum. Biraz hani vurdulu, kırdılı, ittili, kaktılı olduğu için herhalde. O yüzden voleybola başladım 8 yaşında. Şöyle de bir garip şeyim vardır. Yani 8 yaşında ilk yaz okuluyla başladım ben. Biraz koordinasyonum iyiydi herhalde. Yine pas manşet duvarda çalışırken. Hoca 8 yaşındaki bir çocuğa şöyle dedi yani bana. Sen daha önce oynadın mı dedi. Yok hocam, ben de ilk defa geliyorum dedim. Demek ki koordinasyonum iyiymiş. 8 yaşında voleybola başladım, bilginize. Hangi liseden mezun oldun? Ben lise 2'ye kadar Samsun Namık Kemal Lisesi'nden. Lise sonu da, lise sonunda geldim çünkü İstanbul'a transfer oldum. Lise sonunda Maltepe Lisesi'nden mezun oldum arkadaşlar. İzmir mi İstanbul mu kaptan? Yani İzmir'i çok sevdim. Ama İstanbul'da da sonuçta bir kurulu düzenim var. O yüzden hani boş günlerimde çoğunlukla İstanbul'a gidiyorum. Ama İzmir'i çok seviyorum tabii ki. Çok seviyordum zaten İzmir'de her zaman. İzmir güzel bir şehir arkadaşlar. Forma numara neden bir? Ya burada biraz ego var sanki öyle yani varmış gibi düşünmeyin. Ben öyle bir şey anlatacağım çünkü. O sahaya ilk çıkma heyecanını yaşamak istediğim için 2005 yılında İsviçre'ye transfer olduğumda 1 numaralı formayı kullanmaya başladım. Daha önce 6-11 giydiğim oldu. Bir dönem 6'yı uzun bir süre giydim. Ama İsviçre'de sahaya ilk defa çıkmak istediğim için, o heyecanı, o ilk adımı ben atmak istediğim için 1 numaralı formayı aldım. Ego yoktur bilginize.
Takımın abisi olmak nasıl bir duygu? Yani şöyle, takımın mükemmel gençleri var. Bir tanesi Mirza, bayılıyorum. Ondan sonra canım, takımdaki arkadaşlık, abilik yani inanılmaz bir durumda. Yani iletişimimiz çok iyi arkadaşlarla. Hepsini çok seviyorum. Hatta ben bir dönem korona atlattım. Sonra koronadan sonra hani negatif olarak geri döndüm 2-3 şeyle birlikte, testle birlikte. Yani ben onlara, onlar bana bir sarılışımız var. Keşke kamerayı alabilseydik. Takımımı çok seviyorum. Kahve mi çay mı? Arkadaşlar kesinlikle kahve. Ya bir bağımlılık gibi diyebilirim size kahveye aram. Her gün aşağı yukarı 5'e yakın bardak kahvem var. Kendi evimde kahve demleyebiliyorum. Dışarıda kahve, 3. nesil kahve dükkanlarını gezmeye bayılıyorum. Keşfetmeye bayılıyorum. Kendimin de bir kahve dükkanım var, bir kafem var. Bilginize. Voleybolu bıraktıktan sonra antrenör olmak istiyor mu? Arkadaşlar voleybolu bıraktıktan sonra antrenör olmak, ya tabii ki büyük konuşmamak lazım ama istemiyorum. Çünkü yani o sahanın içindeki heyecanı doyasıya yaşadıktan sonra tamamıyla ara vermek istiyorum. Başka bir sektör, başka bir iş veya hiçbir şey yapmama gibi, bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadan duramam büyük ihtimal ama ya voleybol sahandaki o sahanın içindeki o heyecanı yaşadıktan sonra antrenör olma, yani yine büyük konuşmayayım ama öyle bir isteğim yok şimdilik. Bloktan sayı kaybetmek mi, servis hatası yapmak mı daha çok üzer? Ya kesinlikle servis hatası yapmak. Sonuçta orada birebirsin. Her şey seninle alakalı. Ya sonuçta kısa bir oyuncuyum, arka taraftayım. Yani biraz daha profesyonel bakacağım bu olaya. Kısa bir oyuncuyum, arka taraftayım. Önde uzun bir blok, pasör çaprazım var blok yapacak. Ve sen orada servisi dışarıya atıyorsun veya servis kaçırıyorsun. Yani aslında beklenen bir şeyi sen önden kesmiş oluyorsun. Yani blok yapmak daha çok ya da hatası yapmak daha çok beni üzüyor mu? Hayır, bence servis kaçırmak benim için daha üzücü. Sistemi bozduğum için. Çok enerjik olmanın nedeni ne? Hayat enerjim gerçekten yüksektir arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Yani çocukluktan beri böyle. Hiperaktif değilim ama mutlu olmayı tercih ediyorum. Kendimi mutlu ediyorum. Ya bir şekilde kendimi motive ediyorum, şarj ediyorum yani. Belki de kahvedir. Gerçi kahveden önce de enerjiktim ama belki de kahvedir. Nasıl bu kadar iyi bir pas tekniğim var demiş. Ben de pasörüm, idolüm olarak seni görüyorum. Arkadaşlar ne kadar çok tekrar o kadar çok kaliteyi yükseltiyor. Yani yani bir dönem çalıştığım hocalardan şöyle bir konuşma geçti aramızda. Antrenmanda %100'ünden fazlanı vermek zorundasın. Yani bu matematiğe aykırı ama yani %100'ünden fazlanı vermek zorundasın ki yarın bir gün maça çıktığında o stres, o heyecan, o kargaşanın içinde %80 yapabilesin. Başka bir örnek de şeydir yani aslında halter uğraşan, halter sporu yapan sporcular antrenmanlarda normal müsabakada kaldırdığı kiloların daha fazlasını kaldırırlar. O müsabakada o stres falanla o kilo aşağıya düşer ama rekor kırarlar. Aslında rekoru antrenmanda kırarlar. Bu da bir örnektir. Yani ne kadar çok tekrar yaparsan o kadar çok pas kaliteni veyahut herhangi bir yaptığın işin kalitesini arttırırsın. Dünyadaki en iyi pasör. Ya dünyadaki en iyi pasör, ya birçok pasör var. Yani en iyisi diyebileceğim, yani öyle elitleştirdiğim, işte yukarıya çektiğim bir oyuncu yok ama bir sürü pasörün bir sürü şeyini izlerim yani. De Cecco'yu çok beğeniyorum. Trentino'nun pasörünü çok beğeniyorum. Geçen seneki Trentino'nun pasörü. Bruninho'yu çok beğeniyorum. Bruninho'dan önce Ricardo vardı. Onu çok beğeniyorum. Ve izlerim yani. Hala eski videolarına bakarım YouTube'dan. Otururum izlerim. Öğrenmenin yaşı yok arkadaşlar. Çok abi gibi konuşuyorum, kusura bakmayın. Birden fazla antrenörle çalıştın. Glenn'in en beğendiğin özelliği? Arkadaşlar şöyle, öncelikle evet birden fazla antrenörle çalıştım. En iyi antrenörler, en iyi oyuncular değil. Ama iyi oyuncudan da iyi antrenörler oluyor. Örnek şu anki hocamız Glenn. Glenn'in en iyi özelliği bence maçı çok iyi analiz ediyor. Yani masa başında maçı aslında yaşıyor açıkçası. Oynuyor belki de. Rakip takımı artık hani yani voleybol aslında şeyde başlıyor ve çoğu orada bitiyor. Masa başındaki o istatistikte, o iyi analiz etmede, bir şeyleri yakalamada, rakibin hatalarını bulmada, çözmede gibi. Ve Glenn oyunculuk dönemi de geçirdiği için oyuncuyu iyi anladığını düşünüyorum. Nerede ya şöyle bir örnek vereyim ben size. Bir gün antrenmanda işler çok iyi gitmiyor ve ben böyle bir şeylere takıldım, sinirlenmeye başladım. Biraz yükseldim. Tam böyle hani bir hatanın üstüne abice bir bağıracağım ya da yani kaptanca bir şey söylemem gerekiyor. Tam söylerken Glenn beni yakaladı. Gel buraya dedi. Geldim. Yani nasıl, demek ki beni görmüş, yakalamış veya hissetmiş. Beni kenara çekti. Hiç problem yapma, uzun bir yolculuk yaşadık. İşte takım biraz yorgun. Anlıyorum seni. İşte istediğin olmadı belki bilmem ne gibisine. Ama yarın bu takım çok iyi oynayacak dedi. Tam o esnada beni yakaladı. Yani örnekle pekiştireyim dedim. Böyle güzel üstüne bir örnek vereyim, siz daha iyi anlarsınız. Yaşıyor yani olayı, hissediyor arkadaşlar. Sende iz bırakan film var mı? Yani birçok film var iz bırakan. Şu anda aklıma gelen Piyanist var. Çok gerilim seviyorum. Deha güzel bir film. Çok duygusal drama falan izlemiyorum. Daha çok korku, gerilim, polisiye. Ama Piyanistle Deha güzel bir film arkadaş. Şu anda aklıma gelen birçok film izledim. Çok film izlerim bu arada. Neden Arkas? Ya aslında şöyle arkadaşlar, benim çok uzun seneler Arkas'la hep böyle bir konuşmam, transferim gündemi, transfer gündemi geldi gelmiyor oldu. Bir şekilde olmamıştı. Aşağı yukarı 4-5 defa transfer gündemi oldu benim ve onların. Ama bir şekilde olmadı. İşte kısmet değilmiş diyelim. Neden olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ya bu sene gelince Ve hep böyle gelmek istediğim, Glenn'le oynamak istedim hep. Onlar beni çok çekti. O yüzden Arkas'a geldim. Ve çekiyorum arkadaşlar. Sıcak olanı buldum sanırım. Köpeğinin adı ne? Aldın mı, sahiplendin mi? Şimdi şöyle arkadaşlar. Köpeğimi bir arkadaşımın arkadaşının hamile köpeği vardı. Köpeği sahiplendim. Ve şöyle ikinci köpeğim, yani ikinci bir köpeğimiz daha var bizim Rojda'yla. Onu biz bir barınağa yardım etmeye gittik. Onu orada gördük. Neyse işte mamalarımızı dağıttık, biraz etrafı gezdik falan. Kızım da vardı hatta o dönem. Sonra 3-4 ay sonra tekrar bir yardıma gittik. Ve bütün köpekler değişmişti. Bir tek o günkü adı Bulut'tu. Bir o kalmıştı. Aynı şekilde bize baktı yine. Biz dedik ki hani seni almak istiyoruz yuvamıza. Bizi tercih eder misin diye konuşma geçti aramızda köpekle. O da tabii ki neden olmasın dedi. Aşağı yukarı 6 aydır oradaydı. Çoğu insan köpekleri sahiplenmişti orada duran, onun durduğu alandaki köpekleri sahiplenmişti. Bir tek Bulut kalmıştı. Biz onu aldık, sahiplendik, evimize getirdik. Bizim ailemizin bir üyesi oldu. Çok da tatlı bir köpek. Adını da Paco olarak değiştirdik. <laughs> Çok mutluyuz. Harika bir terrier. 3 size'da. Şimdi Rojda ile İstanbul'da Paco yaşıyor. Mango, Border Collie cinsi bir köpeğim var benim. Frisbee yakalar, top getirir. Aşağı yukarı 12'de kelime öğrettim ben ona. Mango da İzmir'de benimle yaşıyor. Pasörlüğün en zor yanı nedir? Kritik yerde eğer işler kötü gidiyorsa ve karşı tarafta iyi bir blok sistemi varsa onları alt etmeye çalışmak, onları geçmeye çalışmak ve kendi oyuncunu ön plana çıkarmaya çalışmak bence pasörlüğün en zor yanı. Kritik yerlerdeki önemli sayılardan bahsediyorum. Sıçramak için ne önerirsin? Arkadaşlar sıçramak için ne öneririm? Önce iyi bir gene sahip olmak lazım bence ki çoğu bu işin bence genetik. Çalışarak işte %30 belki 15-20 neyse, yani o kadar matematiğini bilmiyorum işin ama bence iyi bir kondisyoner. Önereceğim bu. Ulaş abi, takımın kaptanı olmak sana neler kattı? Aşağı yukarı 2005'ten beri takım kaptanlığı yapıyorum. Milli takım kaptanlığı yapıyorum. Neler kattı? Daha çok sorumluluk alıyorsun ya da çok daha fazla sorumluluk aldığın için seni takım kaptanı yapıyorlar. Onu bilmiyorum ama sorumluluk almayı seviyorum. Ulaş abi, maç içindeki stresli anlarda nasıl başa çıkıyorsun? Aslında çok güzel bir soru.
Dua edip pas atıyor. <laughs> Yok canım. Nasıl başa çıkıyorum? Arkadaşlar evet. İşte dedim ya, pasörlüğün zor yanlarından biri stresli anlarda iyi bir oyuncuyu yakalayabilmek, onu bulabilmek. Ya o da arkadaşınla olan ilişkilerinin den sana kattığı o hissi yakalayabilmek, gözünden anlayabilmek takım arkadaşının. Nasıl başa çıkıyorum? Yani ben kalitemi hiç düşürmemeye çalışıyorum, pas kalitemi. En iyisini yapmaya çalışıyorum ki o da bir şekilde o stresli anda, benim için ve onun için de stresli çünkü. O stresli anda o da en iyisini yapabilsin ama yani ben en iyisini yapayım, ona da en iyisini bırakayım gibi bir durum söz konusu. Çok çalışıp kaliteyi hep yukarıda tutmak lazım. 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? 5 yıl sonra kendimi nerede görüyorum? Deniz kenarında güzel bir yerde. Şöyle güneşin altında yatarken <laughs> görüyorum arkadaşlar. Kesinlikle 5 yıl sonra orada olacağım.
Uzanmışım kumsala,
Kumsala, güneş damlar içime.
güneş damlar içime.
İzmir deyince aklına ilk ne geliyor? Urla. Bilmiyorum gerçekten İzmir deyince aklıma, yani benim için Alaçatı değil, benim için Urla geliyor. Ben Urla'yı çok seviyorum. Gidip kalmışlığım da var. İzmir deyince aklıma ilk Urla geliyor arkadaşlar. Voleybol senin için ne anlam ifade ediyor? Voleybol benim için şu anda hayatımın bir parçası arkadaşlar. Çünkü yani ailemden daha fazla gördüğüm, her gün gelip sorumluluk alıp antrenman yaptığım, çocuğumdan bile daha fazla gördüğüm bir alanın içi. Yani o yüzden hayatımın en büyük parçası voleybol şu anda. Tribünün maçta etkisi oluyor mu? Tabii ki oluyor arkadaşlar. Sonuçta iyi bir seyirci her zaman hem takımını motive eder hem de rakibi o bağırmalarla, çağırmalarla, o anda hani organize hareketlerle rakibin gerçekten aşağıya düşmesini sağlıyor. O esnada sen de yukarı çıkıyorsun. O destek falan yani gerçekten çok önemli seyirci. Bir maçı kaybettiği zaman nasıl motive oluyor? Bir sonraki maça sanırım. Arkadaşlar yani belki buradan konuşması kolay ama hani yani o anda tabii ki bir yıkım yaşıyorsun ama yani hayat devam ediyor. Bir sonraki maçın var. Bir turnuvadasın veyahut uzun bir ligdesin. Bir sonraki maçın da seni çok etkileyecek. Bir sonraki maç da seni çok etkileyecek. Yani bırakın bir sonraki maçı, bir sayıdan sonraki diğer sayıyla alakalı olanı kesmen lazım ki hani bir sonraki sayıya da motivasyonun düşük girme. O yüzden hani sayı bitti ya da maç bitti, o orada bitti. Hatalarını düşünüp yeni sayıya veya yeni maça motive olmak lazım. Servislerini bu kadar nasıl geliştirdin? Harika oynuyorsun abi. Teşekkür ederim. Ben de bir küçükken büyük bir abimden, milli takım ya da bir Avrupa maçıydı. Gördüğüm bir tane yabancı bir oyuncudan aldığım bir servis. Sonra zaten hani o senin elin kolun gibi oluyor. Onu daha çok geliştirmek için bir şeyler yapıyorsun. Topa nasıl vurman gerektiği, nerede vurman gerektiğiyle alakalı. Bir parçan oluyor yani senin.
Voleybol hayatında en unutmadığı an nedir? Voleybol hayatımda en unutmadığım an, seneyi tam hatırlamıyorum ama bir sakatlık yaşadım ben. Bir yaz milli takımda olamadım. Ertesi sene milli takıma tekrar girdiğimde o İstiklal Marşı'nın okunduğu an böyle tüylerim diken diken olmuştu. Hem çok özlemiştim hem o atmosferi tekrar yaşamak bir aradan sonra beni çok etkilemişti. Eğer pasör olmasaydı hangi mevkide oynamak isterdi? Ben köşe, yani smaçör olmak isterdim. Köşe oyuncusu, yani 4 numara oyuncusu olmak isterdim. Çünkü yani o topa tekrar o hamle yapabilmek, manşet alabilmek, oyunu kurabilmek. Çünkü hani servisten sonra karşı takım servis atıyor. Çünkü ilk top benle başlıyor. Yani o topu pasöre verebilmek, o bütün oyuncuların o pasörün etrafında onun komutlarına göre bir yerlere girişi falan. Sonra o ya bir köşe oyunculuğunu seviyorum herhalde. Eğer yine voleybolun içinde kalmamsa sorun, köşe oyuncusu 4 numara smaçör olmayı isterdim. Arkadaşlar ben aslında çok eğlenceli bir çocuğum da şu anda o motivasyonu yakalayamadım. Böyle sorular bana abi şunu nasıl yapalım, bunu nasıl yapalım olduğu için aslında çok eğlenceliyim. Bir de beni dışarıda görmeniz lazım. En sevdiğiniz deplasman maçı hangisi? En sevdiğim deplasman İstanbul'da ya da Ankara'da oynarken İzmir'di. İzmir'de oynarken de bence İstanbul. Yurt dışları da güzel oluyor. Maça çıkmadan önce ne yiyor, nasıl besleniyor? Güzel bir soru. Eğer maç öğleden sonraysa yani güzel bir kahvaltı üstüne iyi bir makarna. Maç akşam üzeri ise güzel erken kalkmak da güzel. Çünkü hani ayılmak, maça motive olmak o da güzel. Erken kalkıp güzel bir kahvaltı, erken güzel bir kahvaltı, güzel bir öğle yemeği üzerine maç. Ama işte bunların hepsi yemek yapma işi zor ve yorucu olduğu için deplasmanda daha güzel oluyor. Yani kulüp hemen yazıyı veriyor, önden arıyor oteli, şu işte menüyü hazırlıyor ya, o daha güzel oluyor. Hiçbir şey düşünmeden sen yemeğini yiyorsun. <laughs> Başarmayı isteyip de başaramadığın bir hedef kaldı mı kariyerinde? Benim veya değil fark etmez, erkek takımının, erkek voleybolun olimpiyatlara gitmesini çok isterdim benim dönemimde. Şu anda milli takımı bıraktım ama yine de çok istediğim bir hedeftir. Erkek milli takımının olimpiyatlara katılmasını çok isterim arkadaşlar. Maç yapmaktan en zevk aldığı takım. Ya ben Avrupa maçlarını daha çok seviyorum. Yani hani neden bir Türk takımı söylemedin diyeceksiniz ama gerçekten neyse onu söylüyorum. Ben yurt dışı maçlarını çok seviyorum. Oraya gitmek, o deplasmanı yaşamak, yurt dışında bir takımla takımı hani daha fazla analiz ediyorsun Türk takımını. Sonuçta çoğu oyuncu Türkiye'de olduğu için biliyoruz ama Avrupa'daki herhangi bir takımla karşılaşmak, o adamı tekrar analiz etmek, yaşamak, çözmek maç içinde o daha bana güzel geliyor. Ve son soru geliyor. Bakalım sona ne kalmış?
Yok, şaka yapıyorum. Türkiye'nin en iyi pasörü olmak nasıl bir duygu? En son soruya bak. Türkiye'nin en iyi pasörü olmak nasıl? Ya ben en iyi pasör olduğumu düşünmüyorum. Ben hala Enis doğruyu söyle. Bunu kamera önünde söyle. Bak, harika bir yere denk geldin. Bunu kamera önünde mi söylüyorum? Kameranın olmadığı bir yerde de sizinle de paylaştım mı? Dürüst ol.
Her yerde söylüyorum.
Her yerde söylüyorum. Hala voleybol izliyorum değil mi? Hala YouTube'dan veyahut herhangi bir yerden pasörlere bakıyorum değil mi? Demek ki ben en iyi pasörü değilim arkadaşlar. Ben sadece çalışıyorum. İşimi iyi yapmaya çalışıyorum. Hala bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Bir adamın ikiye nasıl pas attığını tekrar çözmeye çalışıyorum. Mükemmel atıyor çünkü diyorum. Belki takım içindeki dostluğum, arkadaşlığım iyi olabilir. Motivasyonum iyi olabilir. Ama ben en iyi pasör değilim. Ama çalışıyorum, izliyorum. Eksiğim hala çok vardır, onu düşünüyorum. Ki vardır yani bence. O yüzden hani oradaki soruyu Türkiye'nin en iyi pasörü olmak nasıl bir duygu değil de hala bu enerjiyle oynayabilmek nasıl bir duygu? Bence bu daha güzel bir soru. Mükemmel bir duygu. Hala bir şeyleri istiyor olabilmek. Çünkü sonuçta 20 yıldır oynuyorum yani. Ama hala bir şeyleri istiyor olabilmek, hala bir şeyleri araştırıp daha iyisini nasıl yaparım diyebilmek bence 40 yaşında bile olsa bu duyguyu yaşamak, bunun için mücadele etmek bence daha güzel bir duygu. Teşekkür ediyorum bütün sorularınız için. Bence çok güzel sorulardı. Hepsi tek tek. İyi ki varsınız, sağ olun. Ben de sizi çok seviyorum. Birçok kez beni çok sevdiğinizi söylemişsiniz. Ben de böyle kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.